Evet, geleneksel açlık. Ha, yiyor yiyor. Açlık. Açlık ziyaretimize, bayram ziyaret değil baba. Acıktıkları için geldikleri için açlık ziyaretine bizim Azra Hanım'ımız gelmiş. Bizim güzel kızımız. Fıstık. Bak bakayım kızım buraya. Yazık acıkmış, bayağı da acıkmış. Şimdi bugün de yemekte tavuk but var. Fakat daha kimse yemek yemediği için tavuk buttan kalan parçaları da vereceğiz. Eğer karnını doyurmazsa ondan da vereceğiz Azra Hanım'ımıza. Biraz da şöyle gösterelim. Fıstık. Oy benim güzel kızım. Bak buraya, bak buraya. Bak buraya kızım, o güzel gözlerini Azra ablan da görsün. Fıstık. Gel bakalım. Öyle bir sevelim. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 güzel kızım benim. İyi bakalım. Tamam, bu kadar.